Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni kamera açımızla <clears throat> video çekmeye başladık arkadaşlar. Bugün sanayideyiz. Bir ufaktan bir gezinti yapacağız. Bizim tanıdığım bir tane yıkama var. Oto yıkama, oraya uğrayacağız. Bir selam verelim, sohbet muhabbet. Üçüncü sanayideyiz arkadaşlar bugün. Ötme bir ya. Sanayi bugün her zamanki gibi yine formunda. Selex, Melex, yer yer Selex zaten üçüncü sanayide ya. Hava felaket sıcak ya. Nedir bu sıcak? Balavasyon mi? Kolamızı alalım arkadaşlar. Boş gitmek olmaz esnafa. Kolamızı alalım buz gibi bir. Buradaki şey kapanmış mı ya tekel? Buradaki tekel kapanmış ya. Başka nerede tekel var sanayide şeyde. Buluruz ya. Şuradan ana caddeye çıkalım. Ana caddede var. Allah'ım E kırk altıya bak B M W. Bebeğim gibi. Bugün de sanayi ne kadar cayır cuyur ediyor ya. Sanayi yanıyor arkadaşlar. Lastikler bir iki demeden patiye kakıyor ya. Olduğun yerden gaza yüklenince patiye kakıyor. Ne biçim ötüyor lastikler ya. Tam yanlamalık hava böyle ikindi çöktü zaten. Şuradan Gencak büfeden bir kolamızı alıp gelelim arkadaşlar. Araba çalışacak olsun, hemen geldim arkadaşlar iki dakikaya.
Arkadaşlar sizleri biraz bekletmiş olduk. Kusura bakmayın gari. Bekleyin yani, açık da size video yapıyoruz yani burada. Arkadaşlar sizleri seviyorum, canımsınız. Bugün nereye gidiyoruz arkadaşlar? Adal Oto Yıkama. Adal Oto Yıkama. Bahadır Eşba. Emre Eşba selamlar. Allah'ım. Bugün bir şöyle ufaktan esnaf ziyareti yapacağız arkadaşlar. Esnaf derken zaten tanıyoruz yani mahalleden. Gideceğiz öyle bir gezeceğiz geleceğiz ya, muhabbet ederiz. Evde açık ders çalıştım sınava, Y K S'ye. Bir canım sıkıldı. Aklıma da bu tarz bir içerik geldi. Sizlere video yapalım diye. Hem sanayide işimiz vardı onu gördük, hem de arkadaşlara bir selam verelim diye. Kamyoncu dayım. Yürü bakalım. Genci olanlar çalışıyor ya. Teşekkürler bebiş. Amcam hemen verdi yolu ya.
Kamera çok sarsılıyor ya. İnşallah güzel bir video olur inşallah. Geçtik ya yıkamacıya. Yıkamacı orada. Şuradan bir dönelim. Araba pazarını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Araba pazarının oradan döndünüz mü? Sanayiye doğru. Zaten göreceksiniz. Adal Oto yıkama bilmem ne. Allah'ım connect. Bunu ben şöyle koyayım bu. Allah'ım. Müziği kapat, telif yeriz bak. Adal Oto yıkamaya selamlar. Kolay gelsin patron.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
Oo, adam geliyor yıkamacı.
Çek Hasan dayımızı da çek. Ne dersin?
Hasan Bey selamünaleyküm.
Sen bunu tanıyor musun? Tamam dayı. Dayı tamam.
Arif Deniz kolay gelsin. Kardeşim siliyor Mercedes'i.
Kardeşim hoş geldin.
Selamlar.
Aleykümselam.
Asa'ya egzoz takmışlar. Nasıl Asa?
Asa'nın egzoz çok güzel. Abartı bir şekilde ötüyor kardeşim. Şimdi sen asıl bizden röportajı yapacak olan Arif kardeşimizi buraya bekleyelim.
Arif Deniz bekleniyorsunuz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kardeşim arabayı silerken bir ufak detaylar alalım.
Arif yerimizi tarif et. Kardeşim aracın e, arka kapısı açık.
İnce işçilik, işçilik mi istiyor kardeşim bu işler?
Aynen kardeşim.
İnce iş, işçiliğin tek adresi Adal Oto Yıkama.
Reklamımızı da yaptık inşallah.
Küçük patron Emir Eşba. Hadi bakalım. Vito, V I P araçlarınızı yıkanır her türlü.
Tır, kamyon, kepçe, portif.
Tır, kamyon, A C Y yirmi altı ayrıntıda gizli, F dokuz yüz otuz iki yatışta.
Çek kardeşim çek.
Pastacılığa aksesuar fark temizleme.
Bak kardeşim şimdi bak burayı ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız buraya? Patron.
Biz burayı yeni aldığımız için hatta bak burası.
Oo.
Bak bura, burası Arif kardeşimin yeri. Biz burayı yeni aldığımız için
Bura benim mekan.
Şey mi yapacağız buraya?
daha toplayamam. Burayı çadır, burada pastacılar açız, seramik kaplama hepsini burayı kapatıyoruz.
Oo.
Bu alan oraya.
Sis, sistem şekilli yani.
Evet kardeşim.
Dükkanımızı yeni açtık. Hepinizi bekleriz. İşçiliğin adresi Adalet Yıkama. Denizli'deki herkesi bekleriz. Şuradan bir patronla bir adres tarifi alalım. Araba pazarının oradan nereden geleceğiz patron?
Evet. Bak kardeşim bu Mercedes.
Bir, bir yıldız daha yaklaşıyor. Arka, arkaya geçelim de oradan çek abi.
YouTube açacağız.
Egzoz yap bakalım.
YouTube açacağız. Arabayı. Aç kardeşim.
Egzozu ver egzozu.
Aracı sahibine röportaj yapabilirsiniz.
Bunun zevki bir başka değil mi? Allah'ım.
Bir de sen ver gazı, ben merak ediyorum.
Bir bakalım patron. Patron otur da öyle ver. Otur da öyle ver. Döşe bir pili. Allah Allah.
Çok oğlum ne dakika.
Güzel güzel böyle.
Kapat kapat şu.
A S sekiz yüz kırk üç Coşkun. Hadi bakalım. Mercedes Denk.
O.
Askerden mi geldi? Hoş gelmiş ya. Allah vatana millete hayırlı görevler versin.
Hemen Varex takmış gelince.
Var eksi takmış. Yakışır Mercedes'e de yıldız. Biniyorsan yakıtını düşünmeyeceksin zaten. Sıkıntı yok.
Kardeşim gel. Şey arabası. Ha. Nikah ben bunda git.
Allah'ım. Nikah arabası ha?
Tabii. Görüşürüz kardeşim.
Mercedes sıkacaklar. Kanki nasıl egzoz? Acar mı? Ha? Yapıyor musun sen Selex'le? Mercedes bitti Arif kardeşim halletti. Nasıl kanki Mercedes'in tadı bir başka değil mi?
Başka canım, V I P'de başka.
Allah'ım kanki çek bakalım beni bir.
Gel şöyle içini göster.
İçini gösterelim. V I P. Koltuklar moltuklar.
Geç kardeşim.
Gerek yok kardeşim. Şuradan bir selam isteyenlere selam yollayalım. Gökhan Bahar, Doğukan Topçu, Serdar Ulaş, Ülaş, Sadık Gültekin, Mahmut Can Akpınar ve Gökhan Gültekin ve Mustafa Gültekin abime selamlar buradan. Abone olup beğenmeyi ve videoları like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kalitenin adresi Adal Oto Yıkama. Gel kardeşim. Kardeşim şu binayı çek. Koca binayı gördün mü kamera?
Gördü.
Araba, bir, araba pazarının orası, araba pazarının oradaki dönerden tren yoluna doğru gelirken solunuzda kalıyor. Adal Oto Yıkama. Tabelayı da alalım kardeşim. Bahadır Eşbah, Emre Eşbah. Abone olup videoları beğenmeyi ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.